Her dilde benim arabam veya Ali'nin kitabı demek oldukça basit, değil mi? Ama işte bazı diller bu sahiplik konusunu çok daha farklı, çok daha sanatsal bir şekilde ele alıyor. Bugün Arapçanın o meşhur, ilk bakışta belki biraz kafa karıştırıcı görünen ama aslında çok zarif olan yöntemini, yani izafet yapısını masaya yatırıyoruz. Şöyle bir düşünelim. Öğretmenin kalemi demek istediğimizde Türkçedeki o in eki olmadan bunu nasıl ifade edebiliriz? İşte bugünkü bulmacamız tam olarak bu. Arapça bu işi nasıl çözüyor? Bakın, ilginç olan tam da burası. Arapça bu iki ismi doğrudan birbirine bağlıyor ve adeta bir sahiplik zinciri oluşturuyor. Arada hiçbir ek yok, sadece kelimelerin kendisi ve onların duruşu var. Bu bile dilin ne kadar yoğun ve doğrudan bir anlatıma sahip olduğunu gösteren harika bir ipucu. Ve işte bu özel iki kelimelik yapıya izafet diyoruz. Bulmacamızın anahtarı da tam olarak bu kelimenin içinde saklı. O zaman hadi bu yapının sırlarını çözmeye başlayalım. İşe ilk delilimizle, yani zincirin ilk halkası olan kalem kelimesiyle başlıyoruz. Sonrasında da dikkatimizi zincirin ikinci ve tamamlayıcı halkasına, yani öğretmen kelimesine çevireceğiz. Zincirimizin ilk halkasına bir isim verelim. Birinci oyuncu. Tabi dil bilgisindeki asıl adı muzaf. Kendisi bu tamlamada sahip olunan varlığı temsil ediyor. Yani bizim örneğimizdeki kalem. Şimdi muzafın çok net, asla taviz vermediği kuralları var. Bunları adeta bir kulübe giriş şartları gibi düşünebilirsiniz. bir. Her zaman sahneye ilk o çıkar. iki. Önüne asla el takısı, yani İngilizce'deki the gibi bir belirteç almaz. üç. Sonundaki o çift hareke, yani tenvin dediğimiz şey kesinlikle olmaz. Bu kurallar onun kimliği. Peki şimdi de sahneye ikinci oyuncumuz çıkıyor. Muzafun ileyh, yani sahip olan kişi veya şey. Bakalım o bu zinciri nasıl tamamlıyor? Muzafın ileyh ilk oyuncuya göre biraz daha rahat. Ama onun da asla değişmeyen, adeta imzası olan bir kuralı var. Gramer durumu. Ne olursa olsun, cümlenin neresinde bulunursa bulunsun, sonra her zaman mecrur olmak zorunda. Yani o gördüğünüz esre harekesini alır. Bu onun en belirgin özelliği. Harika. Şimdiye kadar parçaları ayrı ayrı inceledik. Ama asıl olay bu sahiplik zincirinin tam bir cümle içinde nasıl hayat bulduğunu, nasıl bir anlam yarattığını görmek. İşte size tam bir cümle. Öğretmenin kalemi güzeldir. Gördünüz mü? Üç kelime bir araya geliyor ve sadece bir tamlama değil, artık bir yargı, tam bir düşünce ifade ediyor. Her şey ne kadar akıcı ve net.
Bu tablo işin sırrını tam olarak ortaya koyuyor. Bakın, kalem kelimesi ne kadar ilginç bir rolde. Hem öğretmenin kalemi tamlamasının ilk parçası yani muzaf, hem de cümlenin öznesi. Yani aynı anda iki farklı şapka takıyor. İşte Arapçanın güzelliği bu tür çok katmanlı yapılarda yatıyor.
Evet, sanırım davayı çözdük. Şimdi de öğrendiklerimizi bir araya toplayalım ve size Arapça metinlerde kullanabileceğiniz pratik, hızlı bir başvuru rehberi sunalım.
İşte size adeta bir kopya kağıdı. Sol tarafta birinci kelimenin yani muzafın kontrol listesi, sağda da ikinci kelimenin yani muzafın ileyhin. Bir metin okurken veya kendiniz bir cümle kurarken bu basit listeyi aklınıza getirmeniz yeterli. Bakın ne kadar kolay. Biri başta, diğeri sonda. Birinde el yok, diğerinde olabilir. Biri tenvinsiz, diğeri her zaman mecrur. Bu kadar. Artık bu yapının sırrını çözdünüz. Ama unutmayın, sizin maceranız daha yeni başlıyor. Bu yapı, Kur'an'dan modern şiire, günlük konuşmalardan akademik metinlere kadar Arapçanın tam kalbinde yer alan bir unsur. Şimdi bu güçlü aracı kullanarak siz hangi anlam kapılarını aralayabilirsiniz bir düşünün.